İşte bakın ekonomi bozuk olduğu zaman her şey bozuluyor. Birey bozuluyor, toplum bozuluyor, ahlaksızlık ön plana çıkıyor. Mesela gıda enflasyonu bizde çok yüksek. Bir türlü aşağı çekemiyoruz çünkü girdiler çok fazla. Ve daha da fazla olacak önümüzdeki günlerde. Çünkü ucuzlamasına yönelik bir hamle yok. İşte zeytinyağı. Zeytinyağı da eğer zeytinyağını şu anki normal fiyatından daha daha ucuza alıyorsanız bunun mutlaka vardır bir hilesi.
Şifa kaynağı, ilaç kullanmaktansa doğadan olan bu lezzetleri biz de oradan faydalanıyoruz, şifalanıyoruz.
Zeytinyağına sahtekarlık bulaştı. Orijinalinden ayırmak zorlaştı.
Üyelerimizden sürekli gelen bir şikayetler var. Ambalajlara baktığımızda sızma lezzetinde ya da sızma tadında işte markalarında zeytin işaretleri olan ürünlerle ama üzerinde bitkisel sıvı yağ yazılmaya başladı.
Yasada açığı bulanlar ürününün üzerine zeytinyağı tadında yazdı, piyasaya sürdü.
Öyle güzel kamufle ediyorlar ki anlaşılması çok zor.
Tağşiş zeytinyağı üreterek merdiven altı piyasaya sürmeye çalışan firmalar artık merdiven altı değil, yasadaki açıklıktan yararlanarak piyasaya markalı bir şekilde bu yağları sürmeye başladı. Bu da zeytinyağında sahtecilikte yeni bir tehlikenin önünü açtı.
Mısır yağı, çiçek yağı, pamuk yağı gibi sıvı yağların içine boya ve aroma katıldı. Zeytinyağı diye piyasaya sürüldü.
Az önce ben Türkiye'de en çok alışveriş sitesi yapan internet sitelerine girdiğimde bu ürünlerin orada satıldığını gene gördüm. Hatta bugün bir teneke alana bir teneke de bedava kampanyaları var.
Çok karıştırıyorlar, çok hile var, ucuza da satıyorlar açık pazarlarda. Güvenemiyoruz.
Hakiki zeytinyağının litre fiyatı 400-500 lira bandında.
Zeytinyağını aldığını düşünen bir restoran ama bunun bir sıvı yağ olduğunu da görüyor. O da şu anda bunu ucuza alarak müşterisini kandırıyor.
Ya aman burada şunu şöyle düşünmenizi istemiyorum veya istemiyoruz. Öyle yapmadık. Ha, her pahalı olan da en iyisi. Hayır, öyle bir şey yok. Hani normalin altında çok ucuza bulacağınız bir skalası var, bir fiyat çizelgesi var. Onlar zaten 3 aşağı 5 yukarı, yani biraz yüksektir, biraz aşağıdır. Ama böyle aşırı derecede düşükler varsa lütfen bunu irdeleyin. Lütfen en azından düşünün. Bir arkadaşımız demiş ki şöyle, zor tutuyorum. Sayın Fatih Portakal demiş, o kadar net bir şekilde sunuyorsunuz ki gerçekten tebrik ediyorum sizi. Teşekkür ederim, sağ olun. İşte bu ortamdan dolayı kaynaklanıyor. Bu özgür ortamdan dolayı. O zaman net, net bir soru sorayım mı ben Mehmet Şimşek'e? Net dedi ya. Peki sorayım bak. Buraya da not aldım tekrar, onu unutmayayım diye. Peki Mehmet Bey, Peki Mehmet Bey, siz kendiniz ne fedakarlık yapıyorsunuz? Nasıl soru? Güzel değil mi? Bence de güzel. Siz kendiniz nasıl bir fedakarlık yapıyorsunuz? Hani milletten, evet, bize de söyleyin, biz de yapalım. Yani bir milletten fedakarlık istiyorsunuz ya, artık kaçıncı fedakarlık bilmiyorum. Siz fedakarlık olarak ne yapıyorsunuz? Lütfen bizimle paylaşırsanız seviniriz diye de bu sorunun noktasını koyalım.